Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlere Rust'ta nasıl bedava skin alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu işlemleri yapabilmemiz için bir Twitch hesabına ihtiyacımız var. Twitch hesabınız varsa videoya devam edebilirsiniz. Öncelikle bir tarayıcıya girip twitch nokta t v'ye giriyoruz. Daha sonra sağ tarafta bulunan kanal ikonumuza tıklıyoruz. Bu kısımda droplar var. Droplara girdiğimizde eğer burada Rust skinler gözükmüyorsa tarayıcımıza yeni sekme açıp buraya drop Rust yazıyorsunuz. Drop Rust yazdıktan sonra ilk çıkan siteye giriyoruz ve buradan Connect Accounts diyoruz. Tıkladığımızda Sign in with Steam, Steam'le giriş yap diyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Oturum aç diyorsunuz. Oturumunuzu açtıktan sonra Twitch hesabınızla bağlıyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra Twitch Drops kısmına tıklıyoruz. Burada toplamda üç, altı, yedi tane skin var. Bu skinlerin en sonunu alabilmek için dokuz saat harcamamız gerekiyor. Çünkü bunu almadan bunu alamıyorsunuz. Bunu almadan da bunu alamıyorsunuz. üç saatinizi buna, üç saatinizi buna, üç saatinizi de buna vermeniz gerekiyor. Şimdi bunları nasıl alacağız? Hemen almak istediğimiz skin üstüne tıklıyoruz. Bizi böyle bir yere atıyor. Burada sadece bu yayıncıları izleyerek bu skinleri alabilirsiniz. Droplar etkin olması gerekiyor. Şimdi buradan herhangi bir yayıncıya tıklayabilirsiniz. Ben şu arkadaşı tıklamak istiyorum. Yayının sesini açmanız veya da kalitesini düşürmeniz hiçbir şekilde fark etmiyor. Sadece burada açık olması gerekiyor. Durdurmayın. Durdurursanız işlemez. Bittikten sonra üç saat izledikten sonra sağ tarafa tıklıyoruz ve burada ilerlemesi gözüküyor. yüzde yüz ilerleme olduğunda tekrar buraya tıklıyoruz. Drop'u al diyoruz. Hesabınıza düşüyor. Envanterinize düşmezse ne yapacaksınız? Yapmanız gereken şey şu. Az önce girmiş olduğumuz siteye tekrar giriyoruz ve buradan Connect Account diyoruz. Burada Check for Missing Drops, yani kaybolan dropları tekrar bir check up yap diyor. Bir bak bakalım diyor. Tıklıyoruz ve hesabımıza gelmeyen skinlerimiz düşüyor. Eğer halen gelmiyorsa Twitch ve Steam hesabınızı tekrar bağlayın. Bir kontrol edin. Bu şekilde olacaktır. Hala bu işlemleri yaparak skin kazanamadıysanız açıklama kısmında Discord adresimiz mevcut. Gelip yardım alabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Sağlıcakla kalın.